Sıkıntı yok.
Sence bir erken seçim gerekli mi?
Bence erken seçim gerekli ama bizim halkın da birazcık adam olması gerekiyor.
Ne gibi?
Şöyle, bizim seçmen oy verirken ya ben bu partiye oy veriyorum. Acaba bu partinin bana ne avantajı olacak, ne dezavantajı olacak? Acaba çocuklarıma iyi gelecek sağlayabilecek mi diye düşünmeleri gerekiyor. Ama bizim halk diyor ki Erdoğan Müslüman, Amerika ey Amerika dedi. Ya arkadaş ey Amerika ben de derim. Sen söze bakacağına eyleme bak. Düşün ya, ben bu adama niye oy veriyorum diye bir düşün ya. Ya kalkıp da Erdoğan Müslümansa Müslüman bana ne ya? Onun yaptığı ibadet bana fayda mı sağlayacak ya? Ondan sonra Erdoğan'a kalsa ülke çok iyi ya canım. Bana göre iyi ama durumum iyi. Allah'a şükür. Allah olmayanlara daha fazla versin. Ama benim durumum her ne kadar iyi olsa da elin Almanının 1 liraya aldığı şeyi benim 15 liraya almam bana koyuyor. Koyuyor. Bu ekonomi, bu benim iyi durumum iyi olup olmama meselesi değil. Eğer bir Alman bir şey 1 liraya alıyorsa ben 15 liraya alıyorsam arada bir haksızlık var demektir. Millet bunu anlamıyor.
Evet, vatandaşlardan da ekonomi şu anda iyiye gittiği yönünde şey, ekonomi kötü değil diyorlar ya mesela. Ben çok duyuyorum burada.
Geri zekalı da onun için. Aziz Nesin boşuna demedi %60 aptal diye. %90 aptal bu ülkenin. Kimse kusura bakmasın. Aptalız. Aptalız. Kimse kusura bakmasın ya. Geri zekalı milletiz. Millet düşünemiyor, düşünemiyor.
Türkiye'nin %60'ı aptal, bir sen varsın akıllı, öyle mi?
Ben akıllıyım sadece. Var mı bir diyeceğim?
Belli zaten akıllı oldun. Elinden ayağından belli.
Evet, ben akıllıyım sadece.
Bak alalım sizin görüşlerinizi madem.
Allah akıl verse gelip buraya şey yapmaz.
Niye? Boş ver, boş ver, boş ver kardeşim. Sizin görüşlerinizi alalım. Niye öyle dediniz?
Ne konu bilmiyorum da arkadaş, hani Türkiye'nin %60'ının gerizekalı olduğunu söylüyorsun.
Evet. Aziz Nesin de bunu dedi.
Neden? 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 Ya sen boş ver Aziz'im Aziz, sen neden? Sen kendi görüşünü söyle. Niye bu Türkiye'nin %60'ı gerizekalı?
Neden biliyor musun? Bizim halkımız sorgulamayı bilmiyor, düşünmüyor.
Evet.
Eğitimsiz. Ama insanlar genetikten aptal değil. Eğitim politikaları yüzünden, zamanında yapılmış eğitim politikaları yüzünden geri zekalı bizim millet. Sorgulamıyor, düşünmüyor. Onun için.
Türkiye'nin %60'ı gerizekalı, %40'ı senin gibi akıllı.
Evet öyle.
Yani sen gibi 3 kişi gelse bu Türkiye'nin başına dört dörtlük olur, öyle mi bu Türkiye?
Evet öyle.
Ya bir
Liyakat gelecek. Liyakat önemli. Liyakat diye bir şey yok devlet şeylerinde.
Bu arkadaş ne konu üzerine konuşuyor?
Tabii konumuz erken seçim. Erken seçimden konuşuyoruz ve yönetimden, ekonomiden konuşuyoruz. Siz ekonomiden memnun musunuz mesela vatandaş olarak?
Ya şimdi ne desek boş kardeşim ya.
Neden?
Ya bu şekilde görüşlü insanlar olduğu sürece yani sen neyine güvenerekten Türkiye'nin %60'ının geri zekalı olduğunu düşünüyorsun ki? Ya demek istediğim zaten amca o yani, anladın mı?
Kusura bakma abi.
Şimdi evet, senin yaşın kaç? Bir dakika dur.
24.
Bir saniye abi.
Bak daha yaşı 24. Şimdi bu laf diyeceğim ezan okunuyor olmayacak.
E söyle abi, sıkıntı yok benim için yani.
Şurada dinleyenlerin çoğu senin atan yaşından büyük. Sen gelmişsin %60'ı geri zekalı. Sen önce bir terbiyeli, adaplı konuşmayı öğren. Atan yaşındaki insanlara karşı.
Bir dakika arkadaş röportajını bitirsin, ne diyecek? Sonunu dinleyelim.
Abi sonu dediği ne biliyor musun? %60'ının geri zekalı olduğu yani.
Hayır, siz şimdi abi sen görüş de bildirmiyorsun ama arkadaşın dediği bir kelimeye takıldın. Neden öyle dedi onu sordun mu? Neden öyle diyorsun diye.
Onu niye öyle dedi? Onu dinleyelim bakalım niye öyle dedi.
Anlatsın da bir dinleyelim bayım
Bir
Ben sana soruyorum.
neymiş.
dinleyelim.
Anlatsın bir sonunu dinleyelim bayım.
Anlatayım mı?
Bir dinle, dinleyin ne diyecek?
Niye öyle dedim?
Niye öyle dedi? Söyle, devam et.
Neden öyle söyledin söyle bakayım Allah için.
Niye öyle biliyor musun? İnsanlar oy verirken düşünmüyor, sorgulamıyor. Bir sorgulamadığı için ben de böyle bir şey dedim. Eğer sorgulasaydı şu anki durumumuz böyle olmazdı. Ya elin Amerika'sı, Amerikalısı onunla bununla uğraşıyor, bilimle uğraşıyor. Biz hala yok başörtüsü, yok şöyle, yok böyle. Ne diyeyim? Akıllı mı diyeyim? Ne diyeyim? Söyleyin. Ne diyeyim?
Sadece başörtü mü yani şimdi?
Ya biz gelişemiyoruz.
Hayır, konu o tek değil.
Bak 20 yıl önceki tartışmalara bakıyorum televizyonlardaki. Şöyle bir şey anlatayım. 20 yıl önce Show TV'de Reha Muhtar'ın yapmış olduğu Ateş Hattı diye bir program var. O programda Besim Tibuk'la Doğu Perinçek tartışıyordu. Konu neydi? Gelir adaletsizliği. Şimdi neyi konuşuyoruz? Yine gelir adaletsizliği. 20 yılda bir arpa yolu boyu yol gitmemişiz ki. E ne diyeyim yani?
Arkadaşımız görüşünü, fikrini belirtti.
Akıllı mı diyeyim?
Sizin fikriniz nedir şimdi söyledikleri hakkında?
Görüşüne içi yanmış çocuğun bak. Şu an çocuğun bir dinle bakın.
Abi daha yaş 24 kurban olayım ya. Akıl yok, at yok, avrat yok. Neyi içine yanmış ya?
Dinle dinle bak.
Ya arkadaşım bir defa liyakat sana soruyorum.
Çocuğun içi yanmış bak, çocuğun
Liyakat nedir?
Ben anlamam dayı liyakattan. Benim takıldığım şey ne biliyor musun?
Anlamıyorsan röportaj yapma. Liyakat nedir?
Daha yaş 24.
Ya sen yaşı boş ver.
Yani %60'ı bu Türkiye'nin geri zekalı öyle mi?
Liyakat nedir? Sen, ya gülüm bak öyle değil. Sen tam bir provokasyoncusun. Sen tam bir provokasyoncusun.
Hasan soru nedir?
Soru, biz erken seçimi sorduk. Konu buralara geldi. Ne düşünüyorsun sen bu konuda?
Abi Türkiye'ye gerçekten erken seçim şart. Neden diyeceksiniz abi, dolar almış başını gitmiş. Bakın şurada dövizciler var, önünden bir geçin. Bizim Türk lirasının değeri kalmadı. Bakın gerçekten kalmadı, bitti. Ekonomi yok artık. Abi aldığın asgari ücret, hepiniz hemen hemen buradaki birçok insan asgari ücrete çalışıyor. Ev kiraları 2000 lira oldu. Bir gözünüzü açın ya. Tamam oy istediğiniz yere verin ama mesela din üzerinden hareket ederek değil. Ben örnek vereyim. Bugün namaz kılıyorsam benim namazıma göre bana oy vermeyin. Ne yap? Üretim var mı? Abi üretim sıfır. Çiftçi ölüyor ya. Çiftçi kapatıyor. Çiftçi borçlu. Adamın traktörü elinden gitmiş. Tarlası gitmiş. Yok diyoruz gübre. Ulan kardeşim hani üretiyorduk biz bunları? Hani her şeyi üretiyorduk? Hani her şey yerli ve milliydi? Abi üretim lazım. Abi PKK'ya destek verene oy vermeyin.
Her muhalif olan PKK'ya destek vermiş mi oluyor?
Bir saniye, bir saniye.
Böyle saçma sapan düşünce mi olur?
PKK'ya bugün PKK'ya destek verene tamam mı oy vermeyin.
Evet, o ne var? Peki.
Abi kusura bakmayın ama Peşmerge'yi ben getirmedim. Şivan Perver'i ben getirmedim.
Evet. Evet.
Siyasete değil. Meseleyi oraya getirmeyelim. Mesele başörtü, çiftçilik değil. Mesele bütün ülkedir.
Ya öyle zaten abi.
Bütün ülke şu anda açlıktadır.
Abi incik boncuk sorularla geliyorlar.
Tamam. Şimdi mesele PKK, başörtü, çiftçilik falan değil.
Seçim olsun abi.
Mesele asasen Türkiye'nin ekonomisi şu anda ne durumdadır hepimiz görüyoruz.
Abi batmışız.
İlla ki PKK'ya oy mu vermek, İlla ki Erdoğan'a oy mu vermek, İlla ki çiftçiliği yok mu etmek değil. Mesele asasen Türkiye'nin ekonomisi.
Ya öyle.
15-20 yıl önceki ekonomiye ve şu anki ekonomiye baktığımızda %250 fark var. Bak ben size açık şöyle söyleyeyim. Ben 3 çocuk babasıyım, Çukurcalıyım. Bakın Çukurca'dan buraya geldiğime 3 gün oldu. 3 tane çocuğumu bırakmışım. Ayrıca de şehit çocuğuyum. Bak ben size bunu söyleyeyim. Benim babam Çukurca'da şehit olmuş. Bugün ben buraya, <clears throat> bakın bugün ben buraya, bir dakika ben size onu da anlatırım. Benim babam kurucuydu benim için, çocukları için. Yapacağı başka iş yoktu bakın. Onu bakın devlet benim babama bir iş vermediği için kurucu oldu. Bakın durun kardeş, bak ben size izah edeyim. Şimdi bak ben bugün buraya Türkiye Çukurca'dan Antalya'ya gelmişim. 3 gündür gelmişim iş için. İşsizim, iş arıyorum bakın.
Bulamadınız mı abi?
Daha bulamadım. Birkaç arkadaştan otelde kalıyorum. Haber bekliyorum. Benim tek meselem ekonomimin durumu nedir biliyor musun? Tek meselem hepimizindir. Bu ülkede biz kendimiz mülteci olduk mu?
Olduk.
Olduk.
Abi Suriyeliler Türkiye'li, bize Suriyeli.
Doğru mudur?
Sesini çıkarım abi.
Kardeş müsaade edin. Bakın. Bakın.
Biz de bunu biliyoruz abi.
Biz burada kendi ülkemizde canımızı veriyoruz, kanımızı veriyoruz ama gene kendi ülkemizden mülteci olarak kaldık. İşsiz kaldık. Bu hale geldik. Ben kendim Çukurca'da bir esnafdım. Elektrik ustasıyım. İş yerim vardı, her şeyim vardı, kapandı. Niye? Ekonomi bozuldu diye. Bugün geliyorum el alama işçilik yapıyorum. Ona da bulamıyorum. Yurt dışıya göz atıyorum. Ona da bulamıyorum. Çünkü niye? Niye benim güzel ülkem ekonomisi böyle olacak ki?
Abi senin çocuğun var mı?
3 tane çocuğum var.
Ha, senin torunun var mı?
Torunum yok, daha yok.
Yok. Şimdi şu anda senin torunun borçlu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam mı?
Tamam daha o şu an.
Seni garantili verdiği için 25, bak 25 yıl, 25 yıl durmadan onlara para verilecek, tamam mı?
Şu an daha ben torunum dünyaya gelmemiş borçludur. Ha.
Milyarlarca dolar garanti ödeme yapacak.
Bizim bak abicim, bizim
Senin doğmamış torunu şu an borçlu. Sen kurtardın. Torun ne yapacak onu düşün sen. Torun ne yapacak?
meselemiz bak Türkiye'nin ekonomisi hepimiz açız.
Ya abi ekonomi satılmış zaten. 20 yıl sen borçlanmışsın.
Düzeltelim abicim, düzeltelim o zaman.
Sen mi? Ben mi düzelteceğim?
Niye halk hep beraber? Niye halk hep beraber?
Senin bir oyun var. O düzeltir. Başka düzeltmez.
Niye halk hep?
Aynen öyle.
Bir oyun var. Ben hiç AK Parti vermedim, şimdi AK Parti'ye vereceğim.
Tamam ben oyum.
Niye biliyor musun? Haklılaşmıyor. Akıl yok.
Abi valla hakkımızı veriyorlar.
Vereceksin. AK Parti vereceğim, bir daha kötü olsun ki ondan sonra haklılaşsın.
Aynen.
Yok mu? Olmuyor.
Daha da darbe yiyelim. Daha da aynen.
Evet. Evet. Olmuyor.
Aynen. Şimdi bakın arkadaş.
Abi.
Abi inan ki ben sana söyleyeyim. Bak ben Diyarbakır'dan gelmişim buraya. Benim 2 ayım bitmiş.
Bir gün çalıştım, 5 gün yattım, bir gün çalıştım, 5 gün yattım. Ben şimdi yapıyorum lisen. En güzeli yatıyorum, yiyem, içeyim. En güzeli budur abi. Bu memlekette ne iş var, ne para var. Yanlış anlama Suriyeliler. Türk geliyormuş, biz Suriyelilerden daha beter olmuşuz. Suriye geliyor abi. Nargileleri, işleri, işler hepsi taşeron olmuş. İnşaata gidiyorum bakıyorum hep Suriyeli hepsi taşeron olmuş. Biz de burada hep sürünüyoruz abi. Bizim hakkımızı veriyorlar. Türkiye'yi satmışlar, valla bizi de büyük baş hayvan olarak satmışlar. Hadi abi Allah'a emanet.
Bir şey söylemek istiyordun.
Abi az önce tarımla ilgili birkaç bir şey söyledi. Ben sadece tarımla ilgili bir örnek vereceğim. Hollanda Konya kadar bir ülke. Konya'nın yüz ölçümü kadar bir ülke. Deniz seviyesinin altında bir ülke. Türkiye yılda tarımdan 17 milyar dolar kazanıyor. Hollanda Konya kadar bir ülke sadece yılda tarımdan 87 milyar dolar kazanıyor. Yaklaşık 5-6 kat ediyor. Bu ülke nasıl oluyor da bu kadar küçük bir yerde bu kadar tarımı yapabiliyor da bu kadar para kazanabiliyor şeyden? Gül yetiştiriyorlar, enerji yapıyor.
Peki nedir bizdeki tarımın bitmesinin sebebi?
Ya modern tarım. Abi gübre sıkıntısı var, şeker pancarları, şeker fabrikaları kapanıyor. Tarıma önem verilmiyor. Mazot arttı mı çiftçi olmak istemiyor. Her şeye zam geliyor. Yani bir başka örnek daha vereceğim. Mesela Hollanda'da.
Bitirdik. Teşekkür ederim. Kapadım.